Herkese iyi günler. <clears throat> Bugün on sekiz Nisan iki bin yirmi Cumartesi günü İstanbul'da sokağa çıkma yasağının olduğu bir gün. Geçenki videomuzda Covid on dokuzun dünyadaki ülkelerde istatistiki paylaşımını yapmıştık. Bugün de Covid on dokuzun ekonomik ve siyasi etkilerini ve dünyada yarattığı ve yaratma ihtimali olan ihtimalleri inceleyeceğiz. Bunu incelemek için de geçenlerde internet üzerinde gördüğüm bir görseli seçtik. Çünkü bu görsel çok güzel bir şekilde olanları ve olabilme ihtimali olan şeyleri anlatmış. Burada gördüğünüz kişi Bill Gates. Basından tanıyorsunuzdur. Microsoft'un sahibi, bilgisayar hususunda dünyada ciddi bir önemli bir yeri mevcut. Ee, şimdi birinci resimden başlayalım. Birinci resimde fear demiş, korku, bir virüs, korkulu bir insan. Ee, birinci resim şu anki dünyada olan olgu. İnsanlar virüsten korkuyorlar, karantinadalar, evlerindeler ve bir korku durumu mevcut. İkinci resimde Information Control Censorship, yani bilgi kontrolü ve sansür demiş. Şu an bazı ülkelerde sansür, yani basına sansür yapıyorlar. Örneğin Covid on dokuzun gerçek vaka sayısı veya ölen vaka sayısını daha az bildiriyorlar. Yani şu birinci resimdeki korkuyu daha aza indirgemek için sansür uyguluyorlar. Ve information control, bilgi kontrolü, e, had safhada şu an Covid on dokuz sebebiyle. Üçüncü resmimizde shutdown and social distancing, kapatma ve sosyal mesafe. Şu an dünyada birçok yerde dükkanlar kapalı ve sosyal mesafe kuralına uyuyorlar. Üçüncü resmimizde gerçekleşmiş. Dördüncü resmimizde ise Başkan Trump'ı işaret ediyor. Blame President Trump, Başkan Trump'ı suçlayacaklar diyor. Nitekim Amerika'da önlemlerin geç olmasından dolayı şu an Amerika vaka sayısında lider. Özellikle basında görüyoruz Amerika'daki yaşanan dramı.
E, ve bu resim aslında daha ayrıntılı şeyleri açıklıyor. Yani bu virüsün, e, bu virüsü kimlerin çıkardığını düşünürsek hani bir kesim yapay bir virüs olduğunu söylüyor. Özellikle iki bin yirmi Kasım seçimleri var Amerika'da ve bu seçimlerde Trump'ın seçilemeyeceğini söyleyen bir resim gibi. Çünkü Amerika'da da bir iç, e, çatışma mevcut yönetimde. Bir tarafta Trump ve Pentagon kesimi dediğimiz ulusalcı kesim, bir diğer tarafta ise küreselci, sermayeci, yani para, dünyadaki paranın çoğunu kontrol eden ve Amerika Merkez Bankası Fed'in de sahipleri olan kesim dediğimiz arasında bir yönetim çatışması mevcut. Ki bu virüsü kullanarak bu küresel kesimciler Trump'ı göndermeye çalışacak gibi duruyor bu resimde. Beşinci resimimiz Martial Law and Checkpoints, yani askeri yönetim ve askeri yasalar ve kontrol noktaları. Yani insanlar bir yerden bir yere giderken kontrol edecekler. Ee, sıkı bir denetim mekanizması olacağından bahsediyor. Nitekim, e, şu an İstanbul'da da sokaklarda bir kontrol, e, mekanizması mevcut. Dün haberlerde okuduğum kadarıyla da polisler kontrol edeceklerdi. Altıncı resim bu en kritik resmimiz. Özellikle altıncı resim altı yüz altmış altı demiş. Buradaki sayının sembolik bir manası mevcut. E, bu resimde bir aşı görüyoruz. E, mandatory vaccine demiş. Yani zorunlu bir aşıdan bahsediyor. Olay şu anda dünyada buraya doğru gidiyor. Çünkü Covid on dokuzun şu anda tam bir tedavisi yok. E, büyük ihtimal zorunlu bir aşı uygulamasına doğru gidecek. Çünkü şu, şu anda insanlar ona doğru, e, bir yönelim aşamasında. Zaten şu resimde gördüğünüz Bill Gates ilaç firmalarına olsun, e, ciddi miktarda fon bağışlamış aşı bulmaları için. Ki, e, geçen yaptığı bir açıklamada on sekiz ayın sonunda bu aşının bulunacağını söylemişti. E, ve bu Bill Gates'i geçen yine haberlerde gördüğüm bir gördüğünüz Bill Gates virüs. Bill Gates'i basında çipleme hususundaki haberlerde de çok görürsünüz. Bakın dijital dövmeli implant demiş. Şu an Kanada'da, İsveç'te insanların vücuduna E, mikroçip dediğimiz ve o insanı takip edebilme e, özelliğine sahip. Yani işte nasıl şu an telefonunuzla ödeme yapabiliyorsanız ya da telefonunuzla her yere girebiliyorsanız aynı şekilde o vücudunuzdaki mikroçiple e, her gittiğiniz yerde sizi elektromanyetik olarak tanıyacak bir sistem. Ve bu insanlar bunu gönüllü olarak yaptırıyorlar. Ve bu Covid on dokuz bahanesi ile de e, amaçları aslında bu çip sistemini, yani dijital dövme yerleştirme sistemini maksimum seviyeye çıkarmak olduğu söyleniyor. Tekim zorunlu aşı, az önce şu görseldeki zorunlu aşıyı göstermiştik size. Bu zorunlu aşı belki de e, bu dijital implantla ilgili, dijital dövme ile ilgili, insanın içine yerleştirilen mikroçiple ilgisi olacak. Belki de aşıyla kontrol edecekler insanı. Hani kontrol etme derken zaten şu an kontrol ediliyoruz. Bilgisayarlarımız olsun, cep telefonlarımız olsun. Bunların içindeki yazılımlar, baktığımızda Google olsun, Facebook olsun, Hotmail olsun, bir sürü yazılım var ve bunları merkezden kontrol edebilme yetenekleri mevcut. Bunu anlayabilmek için Snowden adlı bir film var. Ee, bu Snowden gerçek bir hikayeden, gerçek olaylardan esinlenerek yapılmış bir film. Snowden dediğimiz kişi Amerika'da N S A'da, National Security Agency, yani Ulusal Güvenlik Konseyi'nde çalışmış bir bilgisayarcı ve buradaki sistemin nasıl işlediğini görmüş bir kişi ve bu kişi e, bu çalıştığı zamanlardaki durumları açığa çıkarıyor. E tabii sonra Rusya'ya yerleşmek zorunda kalıyor. Rusya'ya vatandaşlık veriliyor. E, o filmi izlediğinizde olayı daha iyi algılayacaksınız. Zaten bunlar sizi takip edebilme yetenekleri mevcut. Bir e-mail gönderdiğinizde ya da herhangi bir mesaj attığınızda, hatta öyle teknolojiler olduğu söyleniyor ki şu bilgisayarınızdaki kameradan bile sizi izleyebilme durumları var. Arkadaşlar çipteki takip etme mekanizması ise bunu yirmi dört saate çıkaracak. yirmi dört saat kontrol edileceksiniz. Her an kontrol edileceksiniz. Olay buna doğru gidiyor. Peki olayın dediğimiz altı yüz altmış altı neden buraya koymuşlar? altı yüz altmış altı buradaki gerçekten ilginç bir sembol.
Bu sembolü anlamak için kutsal kitap, Hristiyanların yeni ahit dediğimiz, İncil dediğimiz kutsal kitabındaki bir ayete bakmamız gerekecek. Bakın İncil'deki on üçüncü bölümün on altı ve on yedinci ayetleri ne diyor? Küçük, büyük, zengin, yoksul, özgür, köle herkesin sağ eline ya da alnına bir işaret vurduruyordu. Öyle ki bu işareti, yani canavarın adını, canavar dediği şeytan arkadaşlar. Öyle ki bu işareti, yani canavarın adını ya da adını simgeleyen sayıyı taşımayan ne bir şey satın alabilsin ne de satabilsin. Yani bir işaret vurduruyor. Bu işaret olmayan kişi, bu damgalaması olmayan kişi ne bir şey satın alabiliyor ne de satabiliyor. Ki arkadaşlar şu anki alışverişlerimizde bir markete gittiğimizde barkod sistemi mevcut. Yani şu gördüğünüz barkod, bir ürün aldığınızda bu ürün üzerinde barkod bulunuyor ve kasiyer elindeki elektronik cihazla bu barkodu okuyup ürünü e, geçiriyorsunuz. Ve bu barkodun e, başındaki, sonundaki ve ortasındaki bu çizgi altıyı işaret ediyor. Ve üç tane altı, altı yüz altmış altı az önceki görseldeki rakamı işaret ediyor. altı yüz altmış altı ise şeytanın sayısı diye geçer. Onların e, Deccal kapsamı çerçevesinde. E, yani şu ayetten öyle bir zamanın geleceği ve bu zamanda bir e, damgası olmayanın hiçbir şeyi satın alamayacağı ya da satamayacağından bahsediyor. Bu şu an ürünlerde, aldığımız ürünlerde mevcut. Yani onun bir alt seviyesi, fakat üst seviyede şuradaki gördüğümüz dijital tatu, yani dövme, belki de buradaki dijital aygıt, insan içine yerleştirilen dijital aygıt belki de şuradaki e, ayeti e, ayetten bahsediyor. Yani insanın böyle bir zaman gelecek ki eğer o insan çip yoksa içinde insan özgürlüğü elinden alınacak diyor. Yani bu ayetten bunu anlıyoruz. Ki bu şeytanın, bakın, yani canavarın adını, şeytanın adını, şeytanın adı altı yüz altmış altı. Barkod sistemi. Ee, gerçekten ilginç. Yani olayın bittiği yer burası. Ee, buradan da anlıyoruz ki e, olay bu kovid on dokuz insanları bu dijital kodlama sistemine doğru yöneltmek için yapılmış bir, belki de bir, bir numaralı bir korku. İnsanları buna yöneltmek maksat ve insanları etiketleyip daha kontrol edilebilir bir sisteme geçirmek. Nitekim Çin'de bu yavaş yavaş uygulanmaya başlandı. Çin'de bir dijital sistem var. Kameralar insanları tanıyorlar. Sokakta geçtiklerinde dijital koddan tanıyorlar.
Olay buna doğru gidiyor. Yani arkadaşlar ee, şuradan anlıyoruz ki dünya inanç ekseninde dönüyor. Kutsal kitaplar, inanç. Yani inanç derken illa olumlu manada anlamayın, olumsuz olarak da anlayabilirsiniz. Yani bizim dinimizde zaten bir şeytani kuvvetler, bir de rahmani kuvvetler mevcut. Eğer şeytanın yolundan giderseniz kötü olan yolu seçersiniz. Rahmani yoldan giderseniz iyi olan yolu seçersiniz. Burada da şeytanla ilgili bir ee, ayet var ki Deccal'ın sayısı bu. Arkadaşlar Deccal'le dijital bakın birbirine çok benziyor kelime olarak da. Deccal, dijital. Yani ikisi de birbirine benziyor. Burada bir benzerlik de mevcut. Yani tabii bunlar ihtimal şeyler ama bir kısmı gerçekleşmiş şuradaki şeylerin. Tabii olabilme ihtimalleri mevcut. Ee, yani illa bunu şeytani manada da anlamaya gerek yok. Bunu iyi manada da kullanabiliriz. İnsanların işini kolaylaştıran bir şey. E tabii bazı kişiler de şeytani yönden, kötü yönden kullanacaklar. Uyanık olalım, dikkat edelim. Teşekkürler.